Merhaba, kolay gelsin. Merhaba, teşekkürler. Hoş geldiniz. Anahtarınızı mı unuttunuz? Yok, hesap işlerine bakalım biraz diyecektim de doğrudan size geldim. Bakalım tabii. Merhaba. Firdevs Hanım yukarıda mı? Yok, dışarı çıktı o. Peyker Hanım'a gitti, neredeyse gelir. Şu işi halledelim Süleyman Efendi. Ben birkaç gün burada olmayacağım. Bir de karışmasın sonra. Hı. Tamam. Biraz müsaade edin. Şunu bir fırına koyayım, sonra bakarız. Hayrola, izne mi çıkıyorsunuz? Evet, dinleneceğim biraz. Bir şey mi oldu Katya? Yo. Niye gülüyorsun? Hiç. Aklıma bir şey geldi de. Bu iyice havalandı. Şeytan diyor, sık gırtlağını. Efendim? Tamam, peki hemen getiriyorum. Nihal Hanım da kahve istiyor. Daha demin içmeyeceğim dedi. İncik incik mahvetti bugün beni. Gitti yeteri geldi beteri yani öf! Kızım bu ne biçim söz? Onun da havası değişti. Bihter Hanım'ı taklit ediyor resmen. Ne karar verdin? Ee, bak perdeler için bu kumaşı seçtim. Not aldınız değil mi? Tabii tabii. tabii. tabii mi? Bak bence Notu seçtiğin aldım, koltuklarla bu da hoş durur. Bakabilirsiniz. Ben bunu beğendim ama. Sizce de bu daha iyi değil mi? Hmm. Şık bir kombinasyon olacak. Burayı bugün hemen boşaltacaksınız değil mi? Evet. Biz izninizi rica edelim şimdi. Hiçbir şeyin aksamasını istemiyorum lütfen. Her şey konuştuğumuz gibi olsun. Hiç merak etmeyin Nihal Hanım. Kahveyi beğenmeyip geri gönderirse hiç şaşmayacağım. Ters günümüzdeyiz çünkü. Konuşmayı bırak, işini yap. Üf. Kusura bakmayın, bugün çok yoruldu da. Yüz bulmasın diye onun yanında bir şey demedim ama haksız da değil yani. Bihter Hanım gitti, ne hal değişti. Şimdi bak, evin kontrolünü ele aldı. Birinin yapması lazım ama, değil mi? Öyle de. Nihal'inki halin ki biraz oynamak gibi geliyor bana? E ee, benim işim bitti. E ee, ellerimi yıkayayım da hesaba kitaba oturalım. Tamam. Çok teşekkür ederim. İyi, İyi günler. günler. İyi günler. İyi günler. Cemile misafirlerimiz hı hı. gidiyor. Kolay gelsin. Teşekkür, teşekkür ederim. Görüşmek Olur. üzere. Bu işler de sana kaldı. Zevkli ama. Alıştırma oluyor benim içinde. Kendi evimi döşerken zorluk çekmeyeceğim hiç değilse. Kendi evim derken gözlerim parlıyor. Hadi canım. Ev bakmaya başladınız mı? Cık, yok da. Yakında başlarız ama. Bihter eve dönmezse baban yalnız kalmasın diye belki siz de burada oturursunuz. Bilemiyorum. Bakalım zaman ne gösterecek. Ya nereden çıktı bu ayrılık? Niye böyle yapıyorlar sanki? Bırak Pelin. Tekrar tekrar konuşup da sinirimi bozmak istemiyorum. Hilmi Önal bir taraftan, yalan yanlış haber yapan gazeteciler bir yandan. O kadar çok yüklendiler ki üzerimize. Bakma böyle durduğuma, çok yordular beni. Her şey yoluna girer inşallah. Üzülme sen. Bir an önce iyileşmeye bak. Şahes de son aldığımız faturalar nerede? Burada çekmecede. Tamam ver onları da. Dekoratörler gitti. Müzik odasında çalışalım mı rahat rahat? Nasıl isterseniz. Bulamadım faturaları içeri koydum herhalde. Tamam sen onları müzik odasına getir o zaman. Deniz Hanım niye Nihal'in yanına uğramadı hiç? Bilmem. Pek tadı yok onun da. Firdevs hanımla da karşılaşmak istemiyor. Baksana, doğrudan buraya geldi. Katya da imalı imalı güldü. Bihter hanım gitti. Tavus şu hala başımızda. Bakalım o ne zaman toplayacak pırasını pırtısını. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.